Başladım. Evet arkadaşlar, ee, ve en sonunda F iki yüz elli, F iki yüz elliye dörtlü modülüyle dörtlü yaptık. Sanırım bir tek bende var. Başka yok. Evet. Gördüğünüz gibi ve en masraflısı da bizimki. Ee, sadece modülün fiyatı bin dokuz yüz yirmi lira. İşçilik hariç, sağ olsun benim bir arkadaşım yardımcı oldu bana. Yaptık bu işi. Ve en güzeli de motoru çalıştıralım. Beklediğimiz başka bir parça daha var. Şimdi size onu da göstereceğim. Farı kapatsana. Heh. En sonunda aşağıya da iki tane gizli kartal gözü ekledik. Ve bu şekilde oldu. Yukarıdan gözükmüyor ama karşıdan bu kartal gözlerin güzel bir etkisi var. Çok güzel bir şekilde karşıdan görülebiliyor. Yorumlarınızı bekliyorum.